Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tales Beyond the Tomb oyununu anlatacağım. Biliyorsunuz bayağı uzun zamandır video çekemedim. O yüzden bu videoyu uzun yapmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler. Oyunumuza yorgun bir şekilde işimizin başında uyanıyoruz. Karakterimizin lavabo ihtiyacı geliyor ve lavaboya doğru gidiyoruz. Lavabo ihtiyacımızı giderdikten sonra tam elimizi yıkarken bizim Mahmut arkadan bir anda çıkıp beni yerimden zıplatmayı beceriyor. Bir de diyor ki sen beni korkuttun. Neyse, bu saçma yerden sonra Mahmut'la beraber çalıştığımız yere gidiyoruz ve yanımızdaki Mahmut bizden kendi dosyasını bulmamızı istiyor. Ben de buluyorum. Ardından kendimizi gece otobüs durağında buluyoruz ve Mahmut bize diyor ki bak gece gece başına bir şey gelir. Otobüs gelene kadar seninle durayım mı? Ben de kabul etmiyorum ve Mahmut gidiyor. Ardından bir tane adam durağın önünde bir sağa bir sola dolanıyor ve sonrasında yanımıza oturuyor. Diyor ki çok güzel bir gece. Senin gibi güzel bir kızın bu saatlerde durakta tek durması tehlikeli. Bu sözlerden sonra karakterimiz rahatsız oluyor ve adamdan gitmesini istiyor. Şaşırtıcı bir şekilde adam cidden gidiyor. Ertesi gün oluyor ve kendimizi Mahmut'la birlikte yollarda buluyoruz. Ardından mola vermek için bir benzinlikte duruyoruz ve bir bardak kahve içtikten sonra Mahmut diyor ki eğer bu elimdeki bardağı çöpe atarsam hesabı sen, eğer atamazsam ben öderim. Tabii ki atamıyor ve hesabı Mahmut ödüyor. Ancak Mahmut çöpü atamayınca yandaki temizlik görevlisi siz yabancılar başka şehirlerden gelip buraları pisletiyorsunuz gibi bir şey söylüyor. Az daha yol gittikten sonra otelde bir gece kalmak için yolun kenarındaki bir otele giriyorlar. Mahmut bir oda alalım daha az para öderiz dese de karakterimiz kabul etmiyor ve iki oda almak için resepsiyona gidiyoruz. Ardından 1 ve 4 numaralı odaları alıyoruz. Ve resepsiyondaki kadın oğlum biraz deli. Eğer onu görürseniz görmezden gelin gibi bir şey söylüyor.
Ardından Mahmut birinci odayı almak istediğini söylüyor ve biz de bunu onaylıyoruz. 4 numaralı odamıza göz gezdirdikten sonra birden camımızda resepsiyondaki kadının oğlunu görüyoruz. Bize sertçe kapıyı aç diyor. Biz bunu reddedince kapıyı açmak için zorlamaya başlıyor ve biz de çok hızlı bir şekilde kendimizi dolaba atıyoruz. Odaya girdikten sonra uzun bir aramadan sonra bizi buluyor ve söyledikleri gerçekten çok garip. Önce oyun oynamayı çok özlemişim falan diyor ama sonra daha da tuhaflaşıyor ve küçükken annem de benimle yatakta oynardı diyor. Bu sözlerden bu adamın ne kadar akli dengesini yitirmiş biri olduğunu anlıyoruz. Neyse ki sonunda resepsiyondaki kadın yardımımıza yetişiyor ve onu odadan kovuyor ve biz de rahatlamak için bir kahve almaya resepsiyona gidiyoruz. Kahveyi alıp tam rahatladık derken bir anda odamızdan Mahmut çıkıyor ve yine aklımız çıkıyor. Mahmut içeriden gelen sesleri duyduğunu, bu yüzden yardım etmek ve ne olup bittiğini öğrenmek için geldiğini söylüyor. Uyuyup uyandıktan sonra Mahmut'u uyandırmak için kapıyı çalıyoruz. Başta açmıyor, yaklaşık 10 kere çaldıktan sonra kapıyı açıyor ve uyuyakaldığını anlatıyor. Artık evimize varıyoruz ve bir güzel dinleniyoruz. Arkadaşlar burada yemek falan yapıyorlar. O yüzden oyunun bu kısımlarını atlıyorum. Mahmut kendisinin banyo yapacağını, bize de pizza söylememizi söylüyor ve biz de pizza söyledikten sonra pizzaları bir güzel gömüyoruz. Ardından kapımız çalıyor ve kapıdan baktığımızda Big Smoke'un kuzenini görüyoruz. Bize kendilerinin komşusu olduğunu ve yardıma ihtiyacımız olduğunda ona gelebileceğimizi söylüyor. Mahmut küçük bir işi olduğunu ve oraya gideceğini söylüyor. Yani bundan sonra oyuna tek devam edeceğiz. Mahmut gittikten sonra uyumak için yukarı çıkıyoruz ve uykuya dalıyoruz. Ama uykumuz kapının çalmasıyla bölünüyor. Aşağı inip kapıyı kimin çaldığına baktığımızda bir adamı görüyoruz. Söylediğine göre arabası bozulmuş ve bizden bir adet havlu ile çekiciyi aramamızı istiyor. Ama biz bunu reddedince adam gidiyor ve birkaç dakika sonra garajdan bir ses geliyor. Kameradan baktığımızda az önceki adamı görüyoruz. Bu arada adamın adı Fred. Adamı görünce saklanıyoruz ve adam dolapta bizi buluyor. Ama bu adam Fred değil. Bu Big Smoke'un kuzeni. Dediğine göre kötü bir şey için gelmemiş, sadece Fred'i görmüş ve bize yardıma gelmiş. Bunları dedikten sonra gidiyor ve karakterimizin uykusu kaçıyor.
We turn our attention to a chilling case that has left the residents of Pineville on edge.
Ardından karakterimiz haberleri açıyor.
A serial killer, infamously dubbed the Night Stalker, is currently at large, having committed a series of brutal crimes targeting primarily women. Authorities report that the suspect typically breaks into homes under the cover of darkness. In response to the alarming situation, the police have established a special task force dedicated to apprehending the killer, who has been linked to more than 10 victims to date. In light of these events, residents are urged to ensure their doors are.